Arkadaşlar biz bugün Nehir'le parka geldik. Nehir spor aletlerine binecek şimdi. Nehir, hangisine bineceksin? Bak bak çok güzel, burada bisiklet var, spor bisikleti.
Bak beni neresi kaldı? Beni konuşuyorum. Beni yedisini konuşuyorum.
Evet çok güzel değil mi? Hangisine bineceksin?
Bunu atladım.
Tamam, otur bakalım ona. Otur bakalım nasıl yapılıyormuş o?
Bunu.
Evet otur.
Ay sıcak.
Sıcak mı olmuş?
Ya bebek.
Gel bak Nehir, orada ne var? Bak. Köpek nerede?
Bir de köpek am ısırdı.
Evet. Orada bir köpek var. Gel yanına gidelim hadi. Merhaba diyelim köpeğe. Korktun mu? Gel bak gel. Merhaba de.
Merhaba.
Ay burada kocaman bir köpek var çocuklar.
Merhaba. Arkadaşlar.
Korktun mu? Hey, Nehir bak bak koşturuyor köpek bak. Nehir buna binmek ister misin? Evet. Hadi bin bakalım. Otur bakalım.
Anne ne? Anne. Şunu ister.
Tamam buna binelim hadi. Evet seni kaldırıyorum çok yukarıya. Hop. <laughs> Nehir yukarıda kaldı. Nehir güzel mi? Evet. Hoppa. <laughs>
Gel.
Hadi kaydırağa binelim gel.
Kaçıyor.
Hadi koş merdivenlere koş.
Anne kağıt. Anne kağıt.
Hadi ben de geleyim mi? Tamam, hangisine çıkacağım?
Burada.
Evet.
Yo bir yapacağız.
Ay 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 ay.
Aç. Merhaba.
Nehir. Merhaba.
Merhaba.
Kay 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 kay. Hoppa.
Ben.
Nehir, tırmandın mı oradan?
Okey.
Ay ne kadar güzel tırmandın sen. Yoruldun mu? Çık çık çık. Gel bundan kay. Nehir, bak bak. Bu sefer yeşilden kay gel. Hadi.
Köpek var.
Ay köpek var burada.
Balık hadi gelsene. Durdum dur.
Orada sarı bir kedi var. Hadi hemen yanına gidelim. Gidelim mi? Hadi bak, gördün mü sen kediyi? Bak gel gel bu tarafta. Yanıma gel bak, çok tatlı. Bak Nehir, merhaba de kediye. Bak bak gel. Bak. Ay. Bak pisi pisi. Kaçıyor bizden. Pisi pisi kaçıyor bizden. Ay orada da var mı? Gel bakalım. Nehir, kedileri bulacak mı?
Buradan
Kaç tane kedi bulacağım?
pasta.
Kaç tane bulalım?
Pastane.
Hadi sen onları çağır bakalım. Pisi pisi. Neredesiniz? Yoksa orada mı? Ay orada var, evleri var galiba. Gel bakalım.
O ne? O bisiklet. Sakın elleme. Artık kırmızı oldu. Açalım dedim.
Ay bak bak, buradan pisi pisi çıkabilir. Bir bakalım neredeler? Nehir bak böyle yap böyle. Neredesiniz?
Bir dakika.
Bulamadın mı? Hadi sür bakalım. Ay ay hadi birazcık daha. Nehir kornaya bas. <laughs> Aferin, oluyor oluyor.
Aa.
Hadi birazcık daha dene. Aferin sana, aferin. <laughs> Bas, bas kornaya. Çekilin önümden de bas.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Yapamadık değil mi? Ee, bisikletini de al. Bisikletini de al gel.